Ama önce annenizden bir zahmet izin alın gelin.
<laughs> Anne, Finola'nın çiftliğinde görüp görebileceğimiz en güzel köy kahvaltısını yapabilir miyiz?
Finola'nın çiftliğinde mi? Elbette ama eve inek getirmeye kalkmayın sakın.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Oo, bugün nereye gidiyoruz bakalım?
Finola'nın çiftliğini ziyaret edeceğiz.
Gerçekten mi? Güzel. Orada çiftlik hayvanları taklit yeteneğimi sergilerim. Dinleyin.
Harika bir horoz taklidi balık.
Horoz mu? Ben ördek yapmaya çalışmıştım.
Kemerler. İşte rüzgar yola çıkmaya hazır. Eğlenceli ama değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Bugün güzel mi güzel bir çiftliğe gidiyoruz. Arkadaşlar gününe özel bir macera. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür. Finola'nın çiftliği.
Harika!
Finola!
Herkese günaydın. Bu benim eski dostum şapkadaki kedi değil mi ama?
Ben de varım. Balık.
Günaydın balık. Oh, peki bu küçük ördek yavruları da kim?
Onlar benim arkadaşlarım Nick ve Sally.
Ah, size de günaydın. Kahvaltı için tam zamanında geldiniz. Karnınız aç mı?
Hem de çok aç.
Ama önce benekliyi yakalamak için yardımınıza ihtiyacım var.
Aa, o da bizimle birlikte mi yiyecek?
Hayır, o benim süt ineğim çocuklar. Kahvaltıda içeceğimiz sütü ondan sağacağım.
Ama daha önce hiç inek yakalamadık ki biz.
Elmalı turta yapmak kadar kolaydır çocuklar. Önce kollarınızı sineklerin kanadı gibi sallamaya başlayın. Ve şimdi de şöyle sesler çıkarın. Mü, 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 mü.
Mö, mö, ho, ho.
Güzel, sizinle ahırda buluşalım.
Yaşasın! Hadi gidelim. <laughs> Mö, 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 ho, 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 ho.
Bir işe yaramıyor.
Bu ineğe uslu olmayı öğretmek lazım. Şey 1 ile şey 2'den isteyelim birazcık yardım.
Iskaladınız. Söyleseydiniz sağılmaya kendim giderdim.
İneği sağmaya başlamadan önce kirlerini temizlemek gerek bence.
Tamam.
Uuu, işte ben pırıl pırıl bir inek diye buna derim çocuklar.
Benekliyi sağmaya kim başlayacak bakalım?
Ben tabii, ben tabii.
Ellerin sıcacık olmalı ama.
Tamam. Aa, neden süt çıkmıyor anlamadım.
<laughs> Bu iş öyle yapılmaz. Memelerinden tutacaksın ve kovanın içine doğru sıkacaksın.
Ben bunu yapabilirim. Durun bir deneyeyim. Ha?
Au!
Aa, olamaz.
Oo, bıyıklarıma inanamıyorum doğrusu. Bu süt amma da suluymuş.
Bu uzun sürmez. Şimdi o sütü alın ve şu huniden içeri boşaltın.
Bu ne işe yarıyor?
Sütü biraz ısıtıyor ve içime hazır hale getiriyor canım.
<laughs> Harika, biraz içebilir miyiz?
Tabii, elbette.
<laughs> Hey kedi, sütü içince bıyıkların bembeyaz oldu biliyor musun?
<laughs> Bu olduğum en lezzetli tıraştı.
Artık sütümüzü aldığımıza göre kahvaltı vakti geldi değil mi?
Henüz değil. Hadi eşinizi alın ve beni bu tarafa doğru takip edin.
Peki ama bu oda da nedir böyle?
Benim çalkalama odam. Bütün süt ürünlerimi burada yapmaya çalışırım çocuklar.
Süt ürünleri mi? Onlar da nedir?
Sütten yapılan her şey. Örneğin şu elimdeki leziz mi leziz kaymak.
Şş, acele etme, o kaymakla daha işimiz var.
Aa, meyveli süt mü yapacağız yoksa?
Aa, pek sayılmaz. Nick, hadi bana şurada duran kaymak termosunu ver lütfen.
Bunun mu?
Aynen öyle. Güzel, şimdi onu bir güzel salla bakalım.
Aa, bakın kaymak nasıl da baloncuklar çıkardı.
Fena sayılmaz ama yapacağımız şey için bunu daha çok ama daha çok sallamamız gerek.
Aa, ben de deneyeceğim. Hop, yavaş.
Hop hop ha ha.
Salla salla salla.
Hop hop ha ha.
Ne yaptın ki sen onunla?
Hop hop ha ha.
Salla salla salla.
Hop hop ha ha.
Ne yaptın ki sen onunla?
Hop hop ha ha.
Salla salla salla.
Hop hop ha ha.
Ne yaptın ki sen onunla? Bir tür kek mi? Elmalı mı? Armutlu, havuçlu, karpuzlu mu?
Hop hop ha ha.
Salla salla salla.
Hop hop ha ha.
Oh!
Aa!
<laughs>
Ah, işte şimdi hazır.
Yoksa bu tereyağı mı?
Elbette öyle. Görüp görebileceğiniz en lezzetli tereyağı bu.
Yaşasın! Hem sütümüz hem de tereyağımız var. Galiba kahvaltı zamanı geldi.
Acele etmeyin bakalım. Son bir şey daha yapmamız gerekiyor. Dikkatli olun. Buradaki süt battaniye örtmüş 3 kişiden bile daha sıcaktır.
Sıcak çikolata yapacağız herhalde.
İçine birkaç damla limon ekleme zamanı geldi.
Limon mu? Sıcak çikolatanın içine mi?
Şimdi karıştırın ve gözünüzü tencereden hiç ayırmayın.
Ah, bakın, yavaş yavaş katılaşmaya başladı.
Ve yapışkan oldu.
Çok doğru ve böylece köy peyniri yapmış oldunuz çocuklar.
Yani peynir de sütten mi yapılıyor?
Hem de bu kadar kolay oluyor.
Başka ne tür peynirler yapabiliyorsunuz?
İzin verir misiniz? Bakalım nelerimiz var. Kaşar peyniri, çökelek peyniri ve bir de bu krem peyniri.
Yok.
Tatlı peynir. Kokulu peynir.
Yup, yup.
Ve delik deşik olmuş bir peynir. <laughs>
Bu kadar çok peynir görmek karnımı acıktırdı benim. Lütfen artık kahvaltı zamanının geldiğini söyleyin.
Kahvaltı zamanı.
Yaşasın!
Harika!
Herkes sofraya.
Hiç bu kadar leziz bir tereyağı tatmamıştım.
Gerçekten de nefis ötesi ama.
Bu şu ana kadar yaptığımız en güzel kahvaltı.
Aa, lafını etmeye değmez.
Mu. Mu.
<laughs> Ayrıca bu taptaze süt için de Benekli'ye teşekkür etmemiz gerekiyor.
Teşekkür ederiz Benekli.
Oh, hiçbir şey değil. <laughs>
Eve de biraz süt, peynir ve tereyağı götürün çocuklar. Hepsi de çok taze.
Teşekkür ederiz Finola.
Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Oh, bir şey değil. Güle güle.
Hoşça kalın.
Mu.
İnekler de harika yaptıkları sütlerde. Kaymaklarından tereyağı yapıyoruz. Güzelce bir sallarsak. Sütten ayrıca oluyor peynir, hem lezzetli hem yumuşak. İneklerin sütleriyle doluyor midemize lezzetler.
<laughs> Gerçekten sütten hem tereyağı hem de peynir yapılabileceğine kim inanırdı?
Ah, ama sütten yapılan harikulade bir ürün daha var çocuklar. Kaymağı ödünç alabilir miyim?
Kedi, sen ne yapıyorsun?
La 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 la. Önce abra diyelim, sonra da kadabra. Ve şimdi de güzelce bir sallayalım şunu. Ya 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 ya.
Hı? Aa, dondurma.
Dondurma!
İsteyen var mı bir top daha?
Biz isteriz, biz isteriz.
Biz isteriz.
Oh, ne kadar eğleniyoruz ama.
<laughs>
Kostümlü balo.
İtfaiyeci. Hayır. Palyaço. Hayır, fazla komik. Korsan?
La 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 la. Sen kostümünü seçmeyi başarabildin mi Nick?
Daha değil Sally. Ne olmak istediğimi bilmiyorum ama en güzel kostümü seçeceğimden hiç şüphem yok.
İyi ama okulun kıyafet balosu yarın Nick. Biraz acele etsen iyi olur. Ben bir prenses olacağım ve bu yüzden şık mı şık bir prenses elbisesi giyeceğim. La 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 la. Aa, olamaz. Anne, yanlışlıkla şık mı şık prenses elbisemi yırttım. Onu dikebilir misin?
O ipekten yapılmış canım. Özel ipek ipliğe ihtiyacımız olacak. Bir bakalım dikiş kutumda var mı acaba?
Aa, annem ipek iplik bulamazsa o zaman baloya şık mı şık prenses elbisemle gidemeyeceğim Nick.
Aa, olamaz, üzüldüm şimdi. Bir prensesin ağladığını mı duydum sanki?
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Sadece bugün için şapkalardaki kedi belki. Hayır, hayır, hayır. Evet. Oh, majesteleri.
Aa kedi, prenses elbisemi yırttım ve ipek iplik bulmalıyım. Sende hiç var mı?
Hayır ama olan bir tanıdığım var canım. Gidebiliriz hep birlikte zamansız zamanlar çölüne. Çünkü orada yaşayan tırtıllar dönüştürür her şeyi ipeğe.
Tırtıllar mı?
Tırtıllar mı?
Aa evet, hadi ziyaret edelim onları. Bulalım ipek iplik sana. Annen bir şey demez herhalde, bir sorsana.
Anne, şapkadaki kedi Nick ve ben ipek iplik almak için tırtıllara gidebilir miyiz?
Elbette canım. Böylece ben de güzel elbiseni dikerim.
Evet, gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
<laughs> Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Yine nereye gidiyoruz? Kostümlü baloya hazırlanıyoruz sanıyordum.
Bu doğru balık ve ben bir prenses oluyorum.
Bana kısaca kovboy balık diyebilirsiniz bayan. Peki ama sen kim oluyorsun ortak?
Ben hala Nick'im.
O daha kostümüne karar veremedi de.
Ama karar verdiğim zaman balonun en güzel kostümünü ben giyeceğim.
Anlaşılan yine bizi heyecan dolu bir macera bekliyor arkadaşlar.
Kemerler. İşte rüzgar yola çıkmaya hazır.
<laughs>
Eğlenceli ama değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Zamansız zamanlar çölünden ipekler alacağız ve Sally olacak bir prenses. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür.
Şuraya bak, bir çöldeyiz.
Ama tırtıllar nerede kedi?
Hah, bize bir teleskop lazım belki. Ha. Aa, evet. <laughs> Ters tutmuşum.
Ne görüyorsun orada?
Ufaklıkları, bakın.
Aa, çok haklısın.
Hey, ben de bakayım.
Daha iyi görmek istiyorsak onları küçülüp dünyalarına dalmalı.
Ve bu ne demek biliyorsunuz.
Küçültücü düğmesine basıyoruz.
Aa, ne akıllı şeysin sen.
Aa, şuna bakın.
Pıtırcık, bu sen misin?
Oho, evet. Başka kim olabilir ki canım? Ve gördüğüm kadarıyla sen de hala sen gibi duruyorsun. Şapkadaki kedi gibi. <laughs> Hadi bana bir yaprak uzatıver tatlım.
Bu yeterli olur mu acaba?
Gerçekten çok lezzetli.
Şuna bakın, bir solucan bu.
Solucan mı? Oh, hayır hayatım. Yanlış. Çünkü ben bir tırtılım. Solucan değil, gördün mü? Benim ayaklarım var. Bir de antenlerim var tabii. <laughs> Hadi şimdi yaprak uzatıver bana canım canım canım.
Olur.
Pıtırcık, senden yardım isteyebilir miyim?
Senin gibi ipek elbiseli şirin bir kıza nasıl olur da yardım etmem? <laughs>